Anne.
Hmm, aşklarım. Kim gelmiş?
<laughs>
Aşklarım mı gelmiş benim ha?
Gelmiş gelmiş.
Bakıyorum siz eve döndüğümüzden beri çok mutlusunuz. Hı?
Sen de öyle anneciğim. Seni daha önce hiç bu kadar mutlu görmemiştim.
Öyle mi? Ama benim mutluluğumun iki sebebi var. Biri sen, biri sen. Biliyorsunuz değil mi? Hayır. Önce ben.
Hayır. Hayır. Hayır.
Önce ben diyeceğim.
Hayır. Hayır.
Oh! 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 Oh!
Mesut abi mi?
Yok, babaanneniz arıyor.
Ha.
Hadi oynayın siz, geliyorum ben.
Tamam. Önce ben gireceğim. Yo. Kim diyor? Ben gireceğim. <laughs> Ben girdim.
Hayırdır Ayso? Ne oldu?
Sana da günaydın Şebo.
Günaydın. Ne oldu?
E bir manjaya gel de konuşalım.
Ay ne bitmez çilem varmış benim. Şimdi de uykusuzluk. Necmişko.
Melisa Hanım günaydın.
Ay hiç günaydın falan değil Necmi. Ay sabaha kadar uyuyamadım, bu bebek beni hiç uyutmuyor ya, ne zormuş.
Fark ettim Melisa Hanım, fark ettim.
Ne yapsak acaba, bir süt anne falan mı bulsak? Benim memişkolarım yeterli gelmiyor belli ki.
Keşke yardımcı olabilsem.
Aa, Aysel Mami arıyor. Aysel Mamicim, neredesin sen ya? Beni burada bir başıma bıraktın. Ahmet de yok zaten.
Ne oldu, Ahmet nerede?
Mesut'la şehir dışına iş toplantısına gittiler.
Ha, ben de geldim bu arada.
Aa,
Gel de manjaya bir konuşalım.
ne demek döndüm? Benim niye haberim yok bundan? Alo? Aysel Mami? Ay yine ilk günlerine döndü. Telefonu suratıma kapattı. Dönmüş biliyor musun? Beni yanına çağırıyor. Bir sorun var belli ki. Ay yaşasın.
Kahvaltıdan sonra bir kahve istedik cam gözle. Hayır ne oluyor yani şimdi? Ayso bizi niye çağırıyor? Ne halt etmeye çağırıyor?
Ne bileyim lan ben. Gidince öğreneceğiz işte bakalım.
Öf, nefret ediyorum böyle buluşmalardan. Hiç haz etmem, hiç sevmem. Kesin Ayso bir halt yedi ya da yiyecek.
Ne yiyecek oğlum Aysu artık? Dur beni şey yapma şimdi. Huylandırma.
Biraz huylan Şebo, biraz huylansan iyi olur. Bak sen ne zaman refaha ersen, böyle gevşemeye başlasan başımıza bombalar yağıyor. Ya bir tetikte ol kızım ya. Bir dur, bir bak, bir önüne arkana bir bak bakayım ne oluyor? Böyle ne bu ılık ılık haller?
Olamam. Tetikte de olamam. Plan da yapamam. Yoruldum lan artık. Rahattayım. Elleme beni.
Of, yemin ediyorum içimi afakanlar bastı. Tamam, rahattayım da biz de çok rahattayız ama be Şebo. Ben alışık değilim. Aksiyon istiyorum ben.
Aynen. Alışkın değilsin canım. O belli. Battı sana değil mi bu rahatlık? İlla başıma bir şey açacaksın. İlla.
Ne yapayım Şebo? Tabiatımda yok ki benim huzur. Bir tatlı huzur almaya geldik bu dünyaya ama işte birileri onu elimizden aldı. Böğrümüze demir çubuk soktu. Horse diye gözümün içine baka baka.
Öyle deme lan. Kötü hissettim şimdi ha.
Ya kötü hissetme, şaka yapıyorum be. Benim bedenim toprağa kavuştu, börtü böcek oldu be. Şebo sen ne anlatıyorsun? Çiçek oldum, çiçek. Ulan efkarlandım. Bir ince hak etmedik mi Şebo? Ha, bir ince yapalım mı?
Yapalım lan.
Ha.
Söz sana gidince sulayacağım seni.
Vallahi mi?
Vallahi.
Hadi yürü. Yürü tamam, çok güzel oldun, hadi yürü. Boş ver gel.
Hak ettik.
Yürü. Gel.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.